Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steal a Türk oynuyoruz. Burada bir tane takipçimiz gelmiş. Önceki videodan kalan petlerin bunlar. Parasını toplayalım. Aa, milyon param oldu. Ben bütün YouTuber'ları almak istiyorum.
Ceren Direl'den.
Mitik geldi.
Tun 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 iftar. Tun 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 iftar.
Ben aldım.
Kerim of Burak. Tun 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 iftar. Tun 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 iftar. Tun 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 iftar. Tun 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 iftar. Tun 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 iftar.
Tamam, ben bu Cream of Burak'ı alayım. Ben önceki videoda
Harika Panda.
Rebirth atacağım. Atıyor. Başka bir şey gerek. He, patal. Tamam. Bazı eşyalar gerekiyormuş.
Çokokrem.
Pata liftas ve Coca-Cola lastik gerekiyor.
Pataliftes. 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 Pataliftes.
Bu galiba. Evet.
Pataliftes. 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 Pataliftes.
Bunu ben alacağım.
Coca-Cola stick. Coca-Cola stick.
Bu da bana gerekiyor.
Coca-Cola stick. Coca-Cola stick. Coca-Cola stick. Coca-Cola stick. Coca-Cola stick.
Bu ona bırakmayacağım.
Coca-Cola stick. Coca-Cola stick.
Hayır ya, alamadım. Paramızı toplayalım.
Numaçer.
Coca-Cola lastik bir daha gelirse iyi olur. Ya da adamdan çalacağız.
Numaçer. Bonbon Muzafferino. Pataliftes. Bonbon Muzafferino.
Kimse miymiş adı?
Tun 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 iftar. Bonbon Muzafferino. Tun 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 iftar. Bonbon Muzafferino. Tun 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 iftar. Tun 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 iftar. Bonbon Muzafferino. Ülker çikolata. Tun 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 iftar.
Ha, Coca-Cola lastik gelmiş, görmemişim.
Tun tun tun. Coca-Cola stick. Bonbon Muzafferino. Bonbon Muzafferino.
Tamam, rebirth atabilirim. Attım. İlk rebirth'imiz hayırlı olsun. Bunu alalım.
Lıkır lıkır ayran.
Hayır, almasın. Bir K parayla falan almam gerekiyor. Hayır, gidiyor. Alabiliyorum.
Falım. Çokokrem.
Arkadaşlar bu Tesla Tayland çok iyi. Çok fazla para veriyor.
Domaçer.
Ve çok iyi. Oyunun en iyi petlerinden biri.
At kafası. Coca-Cola stick. Pataliftes.
Hayır, adam çalacak. Falımı alalım.
Pataliftes. Falım.
Arkadaşlar yeni gelen şey geldi.
Sigma sigma pide.
Hemen onu almam gerekiyor.
Coca-Cola stick.
Size göstereyim. Yetişmem lazım.
At kafası. Cerendirella. Halka tatlısı.
Aldım.
Cerendirella. Lıkır lıkır ayran. Zori tak tak. Beypazarı.
Arkadaşlar bu arada bu halka tatlısı yeni geldi oyuna. Yeni güncellemede eklenen bir pet.
Arkadaşlar söylemeyi unuttum.
Pasta elma.
Bu videoya 13 like geldiğinde 3. bölüm gelecek. Belki o zaman ikinci rebirth'i de atabiliriz. İyi olur. Ve birçok videoda söylüyorum. 35 abonede Roblox nasıl yüklenir size onu göstereceğim. Coca-Cola Sky.
Harika panda.
Ben bu oyunu bayağı beğendim. İsterseniz Roblox'un arama kısmına Steal a Türk yazarsanız çıkar.
Pataliftes.
O 15.
Falım.
Da şeyi alabilir miyiz ki? Hadi yetişebilirsem alacağım. Hadi hadi.
Radadata iftar.
Sonunda aldım. Halka tatlısını da almam lazım. Arkadaşlar bu arada aranızda bunları seven varsa like atsın ve abone olun.
Falım. Falım.
Vallahi Beyzi sakız fabrikasına çevirdik.
Sigma sarma. 50 kuruş.
Halka tatlısını alalım.
Halka tatlısı.
Ha bunu.
Solitaktak.
Arkadaşlar yerimiz bitti. Bazı şeyleri satmam gerek. Falımları satacağım.
Pataliftes.
Legendary. 150K alamıyorum.
Sigma çiğ köfte.
Aslında bu kedi alamam.
Kedi kedi dondurma.
Sigma sarma.
Adam eşyamı çalacak.
Kaslı elma.
Hayır. Hayır ya, çaldı. Boş ver, bir şey olmaz.
Da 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 iftar.
Dodo'da aftar mı? İftar. Arkadaşlar bu arada bu oyunda çok komik isimler var. Mesela Sigma Sigma Sarma.
Filistir.
Sigma Sigma Turşu. 50 kuruş. Bu yok. Patalaftis Liftas mı?
Tun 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 iftar.
Pey peyniri alalım.
Peype peynir. Da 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 iftar.
Çilli tavuğu almam lazım. Çok güzel.
Tin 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 çay.
Öf ya, param yetmiyor.
Tin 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 çay.
20k.
Tin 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 çay. Coca-Cola stick.
Legendary geldi arkadaşlar. Yine geldi aynı karakter.
Bam bam karpuzili.
Çalmamız lazım. Efsanevi var.
Çıt çıt çekirdek. Abeli.
Hayır. Bizden çaldı ama biz ondan çalamadık. Peyniri alalım.
Peype peynir. Da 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 iftar. Soli tak tak. Cerendirella. Pataliftes. Harika panda.
Ha, bir şey satmam gerekiyor. Hayranı satacağım.
Soli tak tak. At kafası.
Arkadaşlar bu adamdan bir şey çalabilirsek iyi olur. Ya yerim yok. Bir şeyler satmam gerek.
Patates satacağım. Bir de Coca-Cola.
Lıkır lıkır ayran.
Dalga tatlısını satayım. Arkadaşlar bütün YouTuber'ları alalım.
Dream of Burak.
Muz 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 Muzafino'yu almak istiyorum.
Ülker çikolata.
Param yetiyor. Arkadaşlar oyundan attı da biz devam edelim. Hiç durdurmayayım videoyu. Şunların parasını toplayalım.
Al beni. Tun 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 Coca-Cola stick.
Oha, Rainbow Mocheri almamız lazım.
Nomaçer.
Şunları satalım artık. Yerimiz kalmadı. Halka tatlısı varmış onu.
Çikolatalı gofret. Dream of Burak.
Golden geldi. Çok iyi. Çok fazla para veriyor. Söyleyelim. Kanala bakabilir.
ÖSYM saati. Ülker çikolata. Coca-Cola Steak.
Arkadaşlar, onlara biraz destek olalım. Zaten bir daha gelişiriz. Heron Papi Ha, harika pandaymış.
Harika panda. Al beni.
At kafasını da alalım.
At kafası.
Uuu, mitik geldi. Bol bol mayonez.
Bol bol mayonez. Bom bom muzaffer.
Bol bol muzaffer alalım. Paramızı toplayalım. Paramız az. Arkadaşlar, sadece Cinderella'yı alamadım galiba. Evet. Bir de tak tak yok.
Ataliftes.
Onları tamamlayınca bütün YouTuber'lar tamamlanıyor.
Alım.
Arkadaşlar, 3. bölüm gelmesi için 13 like atın. Hadi görüşürüz.